Şu halde bizim toplumumuzun bu savaşı yaparken ve ondan sonra Cumhuriyeti kurarken birinci hedefi ve konusu anti-emperyalist olmak. Yani Batı'ya karşı olmak. Gazi'nin sağlığı müddetince bakıyorsunuz, Batı ile bizim bir şeyimiz yok, yakınlığımız yok. Hatta Batı ile bir takım ihtilaflarımız var. Bunları da birkaç defa konuştuğumuzu hatırlıyorum. Hal böyleyken sonra nasıl oluyorsa oluyor, biz Batı'ya yakınlaşmaya başlıyoruz. Batı'ya yakınlaşmaya başlayınca yönetimlerin artık Batı'nın karşısında tavır takınmaları imkansız hale geliyor. Halbuki Mustafa Kemal Paşa'nın baş özelliği Batı'ya karşı olmak, anti-emperyalist olmak. Ve yavaş yavaş Atatürkçülük değiştiriliyor. Atatürkçülük Batı'ya karşı olmak, emperyalizme karşı olmaktan çıkıyor, laiklik taraftarı olmak oluyor. Ve laikliği de çok sert koyuyorlar. Gazi hastalandıktan sonra yavaş yavaş işler değişiyor ve bizim büyük sermaye kesimi gittikçe Batılılarla flörte başlıyor. Flörte başladıktan sonra yani büyük sermayenin Türkiye'ye girmesi ve işletmelerin onlarla ortak olması olayı İkinci Cihan Harbi'nden sonra kesinleşiyor. Kesinleştiği andan itibaren Türkiye artık Kemalist değildir. Değil olduğu için de Kemalizmi Türkiye'ye kabul ettirmek için anti-emperyalizmden bahsetmek mümkün değildir. Çünkü anti-emperyalist olduğunuzu söylerseniz en başta sizin ortaklarınıza <laughs> karşı çıkmış olursunuz. İşi buraya getirmiş bulunuyorsun. E o zaman ne yapacaksın? O zaman işi anti-emperyalizmden alıp laikliğe kaydıracaksın. Laiklik elden gidiyor diye patırtı edeceksin. Laiklik elden gidiyor dediğin zaman laiklik sahiden elden